Amcaoğlu el salla bakalım.
Günaydın.
Nasıl gidiyor?
Çok sağ olun.
Güzel gidiyor galiba.
Semaverde çayımızı demliyoruz.
Değil mi?
10 lira bir çay demledik. 5 yıldız.
Birazdan afiyetle içiyor olacağız, tamam mı? Hadi bakalım.
Aman tanrım.
Şöyle bir tezgah alalım değil mi, ne var ne yok. Nevalelerimi çekelim şöyle.
Merhabalar. Cangalardan.
Yasin nasıl hissediyorsun? Gün nasıl?
Çok güzel. Sabaha güzel başladık hep beraber.
Değil mi?
Arkadaşlarla güzel bir vakit geçireceğiz.
İyi hadi bakalım.
Ortam güzel.
Aynen ha, güzele benziyor.
Ufuk Bey'in eline sağlık.
Ufuk ne düşünüyorsun?
Vallahi güzel şeyler olacak birazdan. Çok acıktık.
<laughs> Hadi bakalım.
Kaşık gel buraya çek. Semaver tutuştu ya. Gel buraya çek ya.
<laughs> Bak sincapımız da burada, bak bak bak. Bak ağaca çıkıyor bak.
Hani?
Bak gel gel gel. Bak gel. Bak tontişe bak bak. <laughs> Evet Sertaç'a güzel bir şut geliyor şimdi. Geliyor. Parçalıyorum seni. Evet arkadaşlar, Alibeyköy Millet Bahçesi'ndeki etkinlik alanındayız. Gayet güzel, beğendik. Gelmeyenlere gönül dolusu tavsiyelerde bulunabiliriz. Alibeyköy ve Gaziosmanpaşa arasına sıkışmış olan güzel bir Alibeyköy barajımız var bilirsiniz. İşte malum nokta, bulunduğum nokta tam da orası. Arkamda süper bir manzara var ama şu an tabii göremiyorsunuz. Diyeceksiniz ki bu yanımızdaki ne? Seyir terası olarak inşa edilmiş vaziyette. Çıkacağız oradan, biraz keyif yapacağız. Bu arada buradaki konuklarımızdan da arkadaşlarımızdan bize destek olanlardan bir arkadaş edindik kendimize. Sevgili Ivan Dragon, kendisi Rus, 20 yıldır İstanbul'da yaşıyor. Türkçesi de çok iyi. Sevgili Ivan merhaba, nasılsın?
Merhabalar.
Neler yapıyorsun?
20 yıldan beri Türkiye'deyiz.
Evet.
Gayet Türkçemiz iyi.
Bayağı da düzgünmüş ya.
Aynen. Millet Bahçesi gayetten çok güzel.
He.
Yapandan Allah razı olsun.
Peki Rusça ben İzborojgin Dobrogin Magarın Basic Programın Elagluna Ostiva kaçtı içime kaçtı denildiği zaman nasıl telaffuz ediyoruz bunu?
Aynen. Ben arkadaşlar Rusçasını bilmediği için ben Türkçe tabii anladığım için telaffuz ediyorum.
Nasıl çeviririz? Hemen Millet Bahçesi'yle alakalı söyledim biliyorsun.
Aynen. Bizim Putin de yaptı Rusya'ya. Putin de
Film film yok böyle bir şey. Koy koy izle. <laughs> Çıkalım terasa. Hadi. Arkadaşlar mangalı konuşturuyorlar. Üçü de yan yana. Bakalım neler var orada. Hadi bakalım. Evet Ufuk. Ne haber?
İyidir başkan. Sen nasılsın?
İyidir, kolay gelsin. Oh, patlıcanlar kızarıyor mu?
Sağ olasın. Patlıcanları attık ateşe.
Vallahi harikasınız ya.
Közlüyoruz.
Üçlü grup olmuş burada böyle.
Grup yapıyoruz.
Grup şurup mu?
Biraz şey olsun.
Şurup şurup. Evet.
Sinan ne haber? Yerliyorsun.
Vallahi bizimkisi daha yavaş yavaş daha yeni.
Kefesekeden dümtekelerden diyorsun ya.
Tabii tabii daha yeni.
<laughs> Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun? Gökay?
Biz çıraklık yapıyoruz, öğreniyoruz abi.
Çıraklık mı?
Aynen.
İyiymiş. Burası yanıyor. En kafa patlıcanı attı. Evet. Burası 1-0 önde şu an. Biberlerimiz burada. Çok güzel. Evet. Okey oynayanlar falan. Ortam güzel dostlar. Alibeyköy Millet Bahçesi gayet iyi. Hadi bakalım. Şu an oturan arkadaşları da bir mikrofon tutalım mı şöyle? Tuncay merhaba.
Merhaba canım, nasılsın?
Nasılsın? Nasıl gidiyor? Eğleniyor musun?
Çok eğleniyorum, harika.
Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Millet Bahçesi, hepimizin bahçesi. Gelin görün.
Değil mi? Tavsiye ediyorsun yani. YouTube Serhat Aslanca'da olacaksın. Sevgili Gökhan.
Bölgemiz güzel. Gezelim, güzelleşelim. Gezdikçe güzelleşiyoruz.
Değil mi?
Yeşillik, piknik, dostlarla beraberiz. İnşallah mutluluğumuz daim olsun.
Her zaman olduğu gibi seni enerjik yakaladık.
Çok teşekkür ediyorum. O senin güzelliğin.
Action time öyle mi?
Sağ ol.
Sevgili Mehmet merhaba.
Merhaba.
Nasıl geçiyor?
Vallahi güzel geçiyor. Memnun kaldık. Buranın bu kadar güzel olduğunu bilmiyorduk. İnşallah artık ikinci sefer ailemizde de geliriz.
Hayırlısı bakalım. Diğer arkadaşlara da hadi bakalım iyi eğlenceler diliyoruz. Görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar geldik. Herkese bir merhaba dedik. Size de bir merhaba diyoruz. Nasıl geçiyor? Eğleniyor muyuz Cengiz Bey?
Çok iyi eğleniyoruz. Çok güzel. Kıran kırana geçen bir maç. 1-0'dan 1-1 yaptık. Şimdi kimler diye gidiyor.
Karışıyoruz. Güzel. Evet. Ali nasıl geçiyor? Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel. Çok güzel. Çok. Seni gördüğüm için çok mutlu oldum bebeğim.
Konuşuruz tamam. Hadi.
Oğuz arkada, hamakta. Ayhan.
Ama o kadar uzaklıkta olmaz. Yakınlaşman lazım.
Geleceğim şimdi, geliyorum.
Ki konuşayım.
Neler hissediyorsun?
Teşekkür ediyoruz.
Görüşlerini alalım.
Abi çok keyif alıyoruz. Çok güzel. Ayda bir kere böyle organizasyonların yapılması hepimizin için iyi olacağını düşünüyorum.
Değil mi?
Ayrıca gönülden içten dileklerimle teşekkürlerimi sunuyorum.
Süper. YouTube'dayız Serhat Aslanca, takiptesin. Hadi bakalım.
Bitti ya. Bir de Oğuz Bey düze gelsinler bu sene kurban kesimleri için.
Kurban kesimleri için iyiymiş, tamam. <laughs> Eyvallah. Sevgili Oğuz, kolay gelsin.
Evet abi.
Ne yapıyorsun böyle, ne bu?
Teşekkür ederim. Abi bu patlıcan ezme.
Patlıcan ezme.
Evet.
Közde patlıcan. Bu şekilde yapıyoruz.
Vallahi kasap oldun da o bıçağı tutmandan da belli he.
Bu sırada evet abi.
Bu arada hemen küçük bilgi de verelim. Oğuz her yıl kurban pazarında bulunuyor. Aynı zamanda
Kurban kesim organizasyonu yapıyoruz abi.
kurban kesim organizasyonu.
Evet.
Yer nerede onu da belirtelim mi?
Hisseleme.
Sevgili takipçilerimiz olur, belki de sana ulaşmak isterler buradan.
Bahçeli evlerde 7 kişiyi birleştiriyoruz. Hayvanı alıyoruz, getiriyoruz, kesiyoruz. Eşit şekilde bölüp tartıp bagajlarına takdim ediyoruz. Bu şekilde.
Var mıdır bir mail adresin falan, buradan paylaşmak ister misin?
Numaramı vereyim.
Tamam, alalım numaranı.
Oğuz Beydüz 0507 452 49 43. Eğer kurban düşünürlerse bu numaradan bana ulaşmaları yeterli olacak.
Tamam, süper. Sevgili takipçiler, <laughs> gördünüz Oğuz telefonunu dahi paylaştı. Eğer ki bir kurban ihtiyacınız olursa gerçekten elleri çok iyi. Gönül dolusu tavsiyeler, tamam mı? <laughs>
İslami kurallarına göre uzman ekip tarafından kesimlerimizi yapıyoruz. Zaten lisanslı kasabım, resmi olarak yapıyorum.
Çok iyi. Ben başarılar diliyorum meslek hayatında.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Devam ediyoruz eğlencemize, değil mi?
Evet.
Birazdan yemekler yenecek. Hadi afiyetler olsun.
Sağ olun.
Gayet güzel. Oo, Gökay böyle fıkır fıkır ne bunlar be?
Abi kasap köfte.
Kasap köfte. Galiba dana kasap köfte, öyle mi?
Aynen.
Evet, güzele benziyor. Burada da aynı şekilde. Çok iyi ya. Köftelerimiz kızarıyor. Semaverimiz burada. Çok iyi. Gayet güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Vallahi millet oh trompet çalıyor. Keyifler o biçim. Ne yapıyorsunuz siz böyle hamaklar falan ya?
Evde karıdan kork.
Heh.
Amirden kork. Müdürden kork. Kimsiniz lan siz?
<laughs> Değil mi?
Kork Allah kork.
Mesajlar fena. Hadi.
Tararara. Dostlar, gerçekten bugün harika bir gün. Hafta içi olmasına rağmen aslında yine de biraz kalabalık var ama tabii sabah saatleri sakin de öğleden sonra kalabalıklaşmaya başladı. Hamak keyfi iyi olsa gerek. <laughs> Herkese kesinlikle öneriyorum, tavsiye ediyorum. Alibeyköy Millet Bahçesi'ndeyiz. Şöyle sevgiler olsun. Vallahi ne yalan söyleyeyim, güzel bir gündü. Arayıp sormayı unutmayın ha. Yorum da yazın alt tarafa, tamam mı? Muhakkak surette sorun. Merak ettikleriniz varsa cevaplamak için buradayız. Sevgiler olsun.